Herkese mutlu günler. Siyaset Ligi'nin dördüncü haftasının son maçında Gelecek Partisi Liberal Demokrat Parti konuk ediyor İhvan Stadyumunda. Bakalım sonuç ne olacak? Gelecek Partisi'nin vuruşuyla maç başladı. Feridun. Feramuz. Uzun bir top Osmanlıcılığa doğru. Besim Tibuk. Uzun bir top. Filistin davası.
Gol olur.
Osmanlıcılık. Bir şut, inanılmaz bir gol. İnanılmaz bir gol. Gelecek Partisi Osmanlıcılığın golüyle bir sıfır öne geçiyor. En etkili oyuncularından bir tanesi Gelecek Partisi'nin gerçekten Osmanlıcılık çok güzel bir gol attı Liberal Demokrat Parti'ye.
Gece gündüz hiç durmadan ter akıttın.
Golün gelişimini tekrar görüyorsunuz.
Tarihinle, geçmişinle hep kol kolaydın. Kim ne derse desin vazgeçmedin doğrundan. Türkiye sana, sen Türkiye'ye aşıksın. Kim ne derse desin vazgeçmedin doğrundan. Çünkü Türkiye sana, sen Türkiye'ye aşıksın. Siyahlar yok hep beyaz var.
Maç yeniden başladı. Uzun bir top. Mavi Marmara kaleciyle karşı karşıya. Kaleci Haluk başarılı. Mustafa. Besim. Kaan. Savunma başarılı. Top Gelecek Partisi'nde kaldı. Doğan. Besim. Cem Toker. Uzun bir top. Satacağız yetişebilecek mi? Alamadı topu. Mustafa karşıladı. Kaan Alper. Uzun bir top. Ceza sahasına doğru. Cem Toker. Şutu yan ağlarda kaldı.
Kaleci kale vuruşunu kullandı. Satacağız. Cem Toker. Geçti rakibine Cem Toker. Bir daha geçti. Cem Toker. Bomboş. Vurdu. Defanstan dönüyor. Köşe vuruşu kullanılacak. Hasan köşe vuruşunu kullandı. Mustafa. Geçti rakibine Mustafa. Aradan oynadı. Hatalı kontrol. Cem Toker yine. Cem Toker vurdu plasesini. Çok etkisiz. İlk yarı tamamlanmak üzere. İlk yarı sonucu Gelecek Partisi bir, Liberal Demokrat Parti sıfır. İhvan Stadyumunda Gelecek Partisi önde. İkinci, ikinci yarıda görüşmek üzere. Satacağız. Besim Tibuk. Cem Toker. Liberal Demokrasi. Satacağız. Ceza sahasına doğru. Ulaşmadı top. Satacağız. Cem Toker'e doğru. Ulaşmadı top. Besim Tibuk. Cem Toker. Liberal Demokrasi. Şimdi uzun bir top. Mavi Marmara. Sağ kanada doğru yetişemeyecek. Top dışarıda. Osmanlıcılık. Filistin davası. Doğan Demir. Doğan Demir. Osmanlıcılık vurdu. Top dışarı çıkıyor. Out. İlk goldeki gibi bir gol atmak istedi. Fakat başarılı değil.
Besim Tibuk oyundan çıktı. Kovacağız oyuna girdi. Cem Toker. Uzun bir top. Satacağız'a doğru. Satacağız ulaşamadı. Şimdi Osmanlıcılığa doğru. Kafayla indirdi. Şimdi Ahmet Davutoğlu. Kaptırdı topu. Mavi Marmara. Feridun. Sakladı topu. Şimdi Mavi Marmara. Osmanlıcılık.
Gol olur.
Osmanlıcılık. Bir şut ve gol! İhvan Stadyumunda Doğan Demir'in golüyle iki sıfır öne geçiyor. Gelecek Partisi bu golle birlikte önde olmanın avantajını güçlendiriyor.
Gece gündüz hiç durmadan ter akıttın. Tarihinle geçmişinle hep kol kolaydın. Kim ne derse desin vazgeçmedin doğrundan. Türkiye sana, sen Türkiye'ye aşıksın. Kim ne derse desin vazgeçmedin doğru.
Gelecek Partisi'nde Muhammed Mursi oyuna girdi. Golü atan Doğan Demir oyundan çıktı. Liberal Parti, Liberal Demokrat Parti'de de oyuncu değişiklikleri var gördüğünüz gibi. Ahmet Davutoğlu defa-, defansına yardım etti. Maç tamamlanmak üzere. Araya oynadı. Şimdi Cem Toker bomboş. Top dışarı çıkıyor. Köşe vuruşu. Orta. Bir kafa. Top dışarı çıkıyor. Out. Bu maçta Liberal Demokrat Parti etkiliydi fakat şanssızdı. Gelecek Partisi bulduğu pozisyonları değerlendirmeyi bildi ve maç tamamlanmak üzere. Aradan oynadılar. Bomboş pozisyon. Osmanlıcılık. üç mü geliyor? Osmanlıcılık atamadı golü. Osmanlıcılık üçüncü golü atamadı. Gelecek Partisi iki sıfır önde tamamladı maçı ve üç puanı cebine koydu. Siyaset Ligi'nin dördüncü haftası bu maçla birlikte tamamlanıyor. Bir sonraki haftada görüşmek üzere. Hoşça kalın.